كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulil kerim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve atsâm illâ billah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Ve kâlallahu teâlâ ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budûn. Ve kâlallahu teâlâ ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Ve kâlallahu teâlâ Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Ve kâlallahu teâlâ kuntum hayra ummetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minûne billah. Ve kâlallahu teâlâ ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah et-tâibu minez-zembi kemen lâ zembe leh. Günahlarından tövbeden hiç günah işlememiş gibidir. Fîmâ kâle ve kemâ kâl. Rabbi e'udhu bike min hemezâti şeyatin ve e'udhu bike rabben yahdurun. Allah Celle Celaluhu'ya ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır. Bizleri kendi evinde bir araya getirdi. Bizleri vakit namazlarını kılmak için bir araya getirdi. Bizleri Müslüman bir ülkede, Müslüman anadan, Müslüman babadan dünyaya getirdi. Biz sadece bunun şükrünü, bunun hamdini bile yerine getirsek buna bile elhamdülillah dememiz lazım. Lakin e, maalesef ama maalesef biz bunun dahi şükrünü yerine getirmiyoruz. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da ne buyuruyor? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. Asra yemin olsun ki diyor Allah Celle Celaluhu insanların tamamı zarardadır. Bakın arkadaşlar, büyük, kıymetli büyüklerim, güzel kardeşlerim.
İnsanların tamamı zarardadır. Yani hüsrandadır diyor Allah Celle Celaluhu. İllellezine amenu, ancak iman edenler ve amilus salihati, salih amel işleyenler. Salih amelden maksat sadece yat kalk namaz değil. Salih amelden maksat sadece yazın geldi oruç tutalım bir ay Ramazan geçsin değil. Bunları hakkıyla yerine getirmektir. İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna, geri kalan herkes zarardadır diyor Allah Celle Celaluhu. Diğer bir ayette Estaizu billah bismillah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler için yarattım buyuruyor Yaradan Allah Celle Celaluhu. Biz bugün maalesef işimiz, gücümüz, derdimiz dünya olmuş. Ahireti bir kenara bırakmışız. Varsa dünya, yoksa dünya, işim, eşim, arabam, tarlam, tarla olmaz olmaz, dükkan olmaz olmaz, ama olmaz olmaz. Hep amalar falanlar filanlar bizim ahiretimizi yakıyor. Estaizu billah, bismillah. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz ölümü ve hayatı yarattık. Bakalım hanginiz daha iyi işler yapacak? İyi işlerden maksat amellerden bahsediyor Allah Celle Celaluhu. Ama bugün maalesef biz Müslümanlar dünya işlerinde yarışıyoruz. O benim tarlam daha fazla olsun, bu benim arabam daha fazla olsun, o benim dükkanım daha fazla olsun. Maalesef ama maalesef sahabiler amelde yarışıyordu. Bizler günümüz Müslümanları dünyada yarışıyoruz. Onun iki tane dairesi var, benim üç tane olması lazım. Onda iki tane araba var, bende üç tane olması lazım. Hayır diyor Allah Celle Celaluhu. Hanginiz daha iyi işler yapacak? Bakın hoca efendiler deminden beri ayetler okuyor, kasideler okuyor. Hiçbirini anlamıyoruz. Bugün bizim en büyük sıkıntımız bu. Biz sadece dinliyoruz, anlamıyoruz. Bir kere aşk ile Allah derse lisan, dökülür cümle günah mislu hazan dedi hoca efendi. Ne anladık? Hiçbir şey. Ne anladık biliyor musunuz? Bir kere bir insan aşk ile Allah derse onun diyor günahları sonbaharda dökülen yapraklar gibi dökülür. Allah Allah, ne büyük iştir ya. Bir kere Allah diyeceksin kalb ile. Başka bir şey demene gerek yok. Bütün günahlar sıfırlanıyor. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bizim sıkıntımız bu. Kıymetli Müslümanlar, sadece dinliyoruz, anlamıyoruz, amelde sıkıntımız var. Estaizu billah, bismillah. Ve ma asabakum min musibetin febima kesebet eydikum ve ya'fan kesir. Başınıza gelen belalar, başınıza gelen musibetler, ellerinizle işlediğiniz günahlar sebebiyledir buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Başına ne geldiyse, hastalık, işte koronavirüs, tarlam yandı, bağım yandı, bahçem yandı, işte elim yandı, kolum yandı, arabanın lastiği patladı, ne varsa diyor Allah Celle Celaluhu kendi işlediğin günahın sebebiyle.
Müslümansan ya günahlarına kefaret olur ya da derecen yükseltir. Ama bugün bizim sıkıntımız bu, başımız beladan kurtulmuyor. İşte Yaradan Allah Celle Celal diyor ki o ellerinle işlediğin günahlar sebebiyle, kendi yaptığın hatalar sebebiyle başına geliyor. Bak Hoca Efendi Yasin suresini okudu. Estaizu billah, bismillah. El yevme nahdimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Ayetin mealini birazdan vereceğim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabeler mescitte bir gün otururken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birden tebessüm etti. Dediler ki ya Resulallah ne oldu? Dedi ki Allah Celle Celaluhu önüme dedi perdeyi kaldırdı. Ve mahşer gününden, kıyamet gününden bir sahne karşıma geldi. Bir adam Allah Celle Celaluhu'nun karşısına hesap veriyor. O adam dedi ki ya Rabbi bugün kendime şahit olarak nefsimden başka kimse istemiyorum dedi o adam. Allah Celle Celaluhu meleklere emretti. Onun dedi ağzına mühür vurun. O adamın ağzına mühür vuruldu. Ve o adamın elleri konuşmaya başladı. Ya Rabbi benimle falanca günah işledi. Ya Rabbi benimle falanca günah işledi. Ya Rabbi benimle falanca yere gitti. O adamın el, ayettir bu. O adamın elleri bütün işlediği günahları anlattı ve onun ayakları ona şahitlik etti. Allah Celle Celaluhu meleklere emretti. Onun ağzındaki mührü kaldırın dedi. Onun ağzındaki mühür kalktı. Adam ellerine lanet okuyor. Allah sizi kahretsin, Allah belanızı versin. Ben sizi kurtarmaya çalışıyorum. Siz dedi bizi ateşe atıyorsunuz. Elleri dedi ki biz konuşmadık. Her şeyi konuşturan bizi konuşturdu. Konuşturan kim? Allah Celle Celaluhu. İşte ayetin meali budur. El yevme nehtimu ala efvahihim ve tukallimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kânu yeksibun. O gün geldiği zaman biz onların ağızlarına mühür vuracağız. Onların elleri konuşacak, ayakları şahitlik edecek. Ayettir da. Ne günah ettiysek bu eller tek tek anlatacak Müslümanlar. Haberimiz var mı? Yok. İşimiz gücümüz rızık endişesi. İşimiz gücümüz dünya, ahiret düşünen yok. Allah Celle Celaluhu ayette buyuruyor Habibine, ey Habibim sen ailene namazı emret, rızkını düşünme. Biz senin rızık işini hallederiz. Biz sana rızık veririz. Merak etme dedi. Biz bugün aç kalacağız diye korkuyoruz. Hazreti Süleyman'ı biliyorsunuz. Bütün cinlere, hayvanlara hükmediyordu. En büyük peygamberlerden. Dedi ki ya Rabbi bana dedi müsaade et, bir ay dedi bütün hayvanların rızkını ben taksim edeyim. Hani tak sadece dağıtımını ben yapayım bir ay. Yani Yaradan Allah Celle Celaluhu. Dedi ki ey Süleyman yapamazsın. Dedi ki ya Rabbi bir hafta. Ey Süleyman yapamazsın. Dedi ki ya Rabbi bir gün yapayım bari. İyi dedi Süleyman, hadi bakalım nasıl yapacaksın? Bir gün bütün mahlukatın, bütün mahlukatın rızkını sen dağıt bakalım. Tamam dedi, şimdiden hazırlıklarına başla. Hazreti Süleyman aylarca hazırlık yaptı. Bir gün hayvanların rızkını dağıtmak için aylarca. Tam böyle denizlerle dağların ortasında bir yere bütün cinlerden yardım alarak, hayvanlardan da yardım alarak topladı. Yığınla ama dağlar kadar, buradan daha ne hesap edin işte.
Allah Celle Celaluhu dedi ki ey Süleyman hazır mısın? Dedi ki ya Rabbi hazırım. Dedi ki Allah Celle Celaluhu ey Süleyman karadaki mahluklarımı mı yollayayım, denizdeki mahluklarımı mı yollayayım? Dedi ki ya Rabbi denizdeki mahluklarını yolla. Allah Celle Celaluhu denizden bir balık yolladı. Tek bir balık. O balık o Hazreti Süleyman'ın aylarca hazırladığı dağlar kadar olan sofranın başından girdi. Sonundan çıktı. Dedi ki ey Süleyman daha yok mu? Bir balık. Bir balık daha yok mu dedi Süleyman dedi. Bu ne dedi? Bitti mi bu kadar? Dedi ki Rabbim bana günde bundan üç defa veriyor. Ey Süleyman sen bizi aç bıraktın dedi. Dedi ki ya Rabbi sen her şeye kadirsin. Er rızkı elallah. Biz bugün bunun farkında değiliz. Sıkıntımız burada. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Ey kulum Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam namazını kıl, ailene namazı emret. Aç kalacağım diye düşünme. Hazreti Musa dedi ki ya Rabbi sen beni Firavun'a yolluyorsun ama ben korkuyorum. Bu Firavun katildir, benim ailemi öldürür. Dedi ki ey Musa asanı taşa vur. Hazreti Musa asasını taşa vurdu. Taş kırıldı. Taşın içinden bir taş daha çıktı. Bir daha vur dedi. Bir daha vurdu. O kırılan taşın içinden çıkan taştan bir taş daha çıktı. Böyle böyle üç taş kırıldı. İçinden küçük bir kurt çıktı. Kurt. Elma kurdu. Ağzında yeşil bir yaprak. Dedi ki ey Musa bak dedi beni burada aç bırakmayan Allah Celle Celaluhu seni de aç mı bırakır? Hiç merak etme. Rızık endişesi etme dedi. Allah Allah. Peki biz bugün ne ahvaldeyiz? Allah Celle Celaluhu bizi bu dünyaya kulluk için gönderdi. Biz sadece kıllık yapıyoruz. Namazlara gelmiyoruz. Camiler bomboş. Camiler müze olmuş. Anca bayramda geliyoruz. Anca cumada, kimse kusura bakmasın. Ümmeti Muhammed Allah için uyarıyoruz. Allah Celle Celaluhu bizi cennete koymak için bahaneler arıyor. Biz kendimizi cehenneme atmak için bahaneler aramayalım. O cehennem ki o cehennemliklere bir açlık musallat edecek Allah Celle Celaluhu. Bakın arkadaşlar, kıymetli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, açlıktan maksat bizim o Ramazan ayında çektiğimiz açlık değil. İçinde bulundukları yanma azabına denk diyor. Hadiste geçer. Nasıl yanmakta acı çekiyor, aynı acıyı açlıkta çekiyor. Bağıracak yok mu diyecek, bir yiyecek. Açlıktan artık son noktaya gelmiş ama ölmek yok. Ona dikenli bir yiyecek verecekler. Boğazda tıkanıp kalan dikenli bir yiyecek. O o kadar aç ki onu yiyecek. Ama şurada takılacak. Boğazda takılıp kalacak. Allah Allah. Dünyadayken boğazına bir şey takıldığında su ile giderdiği aklına gelecek o cehennemliğin. Bağıracak yok mu su? Boğazında kaldı. Ona kaynar su verilecek arkadaşlar. Kaynar su. Ama o boğazındakini gidermek için o kaynar suyu içecek o cehennemlik.
O kaynar su daha ona yaklaştırırken yüzü eriyecek. Ama tekrardan yaratılacak. Ve o kaynar suyu içtiği zaman o kaynar su boğazından aşağı iç organlarını parçalayarak aşağıdan çıkacak. Ve bu azap sürekli devam edecek. Allah Celle Celaluhu diyecek ki bir daha benimle konuşma. Bunun üzerine taşlar kapatın. Bunun üzerine kayalar kapatın. Bu cehennemin dibinde kalsın diyecek. E peki biz niye buraya girmek için uğraşıyoruz? Peki biz niye namaz kılmıyoruz? Peki niye biz Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir hayat yaşamıyoruz? Bizim en büyük sıkıntımız burada. Kıymetli kardeşlerim, hepimiz burada hemşeriyiz, hepimiz köylüyüz, çoğumuz akrabayız. Allah için uyarıyorum. Bu cami vakit namazlarına niye dolmaz? Bu cami cuma namazına niye dolmaz? Niye dolmasın? Gitmeyelim Doğan Yurt'a, gitmeyelim İnebolu'ya. Herkes namazını burada kılsın. Birlik olsun, beraberlik olsun. Allah Celle Celaluhu samimiyeti görsün. Bakın Allah Celle Celaluhu'nun izniyle memleket nasıl yeşeriyor. Hiç merak etmeyin. Yaradan Allah Celle Celaluhu, yaşatan Allah Celle Celaluhu, koruyan kollayan Allah Celle Celaluhu. Biz bunun farkında değiliz. Maalesef ama maalesef. Dedik ki cehennem hayatı var ama cennet hayatı var. Biz cennet için çalışalım. Cennette bir sabah kahvaltısı yetmiş sene sürecek arkadaşlar. yetmiş sene bir sabah kahvaltısı. yetmiş bin tabak. Her tabakta ayrı ayrı yiyecekler var ve hepsinin tadı, hepsinin rengi, hepsinin kokusu ayrı. Bir Müslüman bir sabah kahvaltısına on ton yiyebilecek. Sıkıntı yok, sınır yok. Ve tuvalet yok, tükürük yok, hiçbir şey yok. Güneş yok, soğuk yok, sıcak yok. O yediklerin ter misk kokusu olarak misk gözeneklerinden çıkacak. Ebedi bir hayat. Her gün ziyadeleşecek, her gün güzelleşecek, her gün gençleşeceksin. Hiç bitmeyecek. Cennetin manzarası günde kırk defa değişecek. Anlamanız için bir örnek vereyim. Şimdi burada oturuyorsun. Aşağıda ne var? Deniz manzarası değil mi? İşte bu manzara sırf sen sıkılma diye Allah Celle Celaluhu o manzara günde kırk defa değişecek. Düşün yani. İşte Boğaz manzarası bilmem işte atıyorum İnebolu, Cide habire değişiyor manzara. Sen de izliyorsun. Ve aynı anda sabah kahvaltı yapıyorsun ve yetmiş sene sürüyor. İlk tabaktan aldığın lezzeti son tabaktan da alacaksın. Biz burada iki tane çorba yesek kuru fasulyenin tadını alamıyoruz. Lan midem karıştı, oradan bir soda ver, oradan bilmem ne ver, gazoz ver, midem yandı. Orada öyle bir şey yok. İşte biz diyoruz ki biz bu cennete çalışalım. Ama maalesef bugün Allah Celle Celaluhu'nun cennet tarafına çalışmasını istediği kullar cehenneme çalışıyor. Varsa yoksa dünya, tarlam, fındığım, işte balığım, bilmem neyim. İlla ki olacak. Fındığa da gideceğiz arkadaşlar. Fındık toplayacağız. Ama o topladığımız fındık bizi namazdan alıkoyuyor.
O topladığımız fındık bizi ikindiden, öğlenden, akşamdan alıkoyuyorsa o fındıktan bereket bekleme. O fındıktan hayır bekleme. Parası cebine girse de ay sonu gelmez. Bereketini görmezsin. Bir bakarsın, abi bitti ya bu fındıktan da bu sene hiç bereket görmedik. elli iki oldu ama bir şey göremedik. Daha da görmezsin, haberin olsun. yüz de olsa o fındıktan hayır görmezsin. Her gün balığa çık. Bir tekne balık topla. Git fakazda sat. Bak bakayım bereketini görüyor musun? Göremezsin. Çünkü sen Allah Celle Celaluhu'ya isyan ediyorsun. Patronun her sabah çağırsa gidiyorsun. Her sabah işe gidiyorsun, fındığa gidiyorsun, fıstığa gidiyorsun. Ama yaradan Allah Celle Celaluhu o fındığı sana veren çağırıyor, gitmiyorsun. Daha büyük bela mı arıyoruz arkadaşlar? Kıymetli büyüklerim, Allah için ikaz ediyor. Allah için uyarıyoruz. Başka bir maksadımız yok. Estaizu billah, bismillah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafur rahim. De ki ey Habibim, onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa, bugün var mı ben Allah'ı sevmiyorum diyen? Var, varsa zaten kafir oluyor. Onu diyen kafirdir, Allah'ı sevmiyorum diyen. İşte ne diyor Allah Celle Celaluhu? Ey Habibim, eğer onlar Allah'ı sevdiklerini söylüyorlarsa sana tabi olsunlar. Bak sana tabi olsunlar ne demek? Senin gibi yaşasınlar, senin gibi otursunlar, senin gibi kalksınlar, senin gibi giyinsinler. Sakal bırakacaksın, takke takacaksın, sağ elini yiyeceksin, besmeleyle başlayacaksın, sonunda elhamdülillah diyeceksin. Ama maalesef biz daha bugün bunları aşamıyoruz. Hacısı hocası bugün sol elle yemek yiyor. Sıkıntı burada. Bizde zeminde problem var. İşte ya ondan da yapmasak bir şey olmaz demeyeceğiz. Bir çiçekle bahar gelmez ama her bahar bir çiçekle başlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uyanlara ayetin sonunda ne diyor Allah Celle Celaluhu? Allah da onları sevecek. Bak ayetin güzeline bak. Kim Habibin sana uyarsa Allah onları sevecek ve bütün günahlarını affedecek. Estaizu billah, bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz diyor Allah Celle Celaluhu. Kime diyor? Bize diyor en hayırlı ümmet. Ama sebep ne? Bir sebep olması lazım değil mi? Te'muruna bil ma'rufi ve tenhevne anil munkar. İnsanlara iyiliği emredersiniz, kötülükten nehyedersiniz. Kardeşim içki içme, kardeşim kumar oynama, kardeşim haramdır, kardeşim yasaktır. Bakın arkadaşlar, Allah için burayı dinleyin. Etrafınızda illaki içki içenler vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu sahabelerine. Dedi ki Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Bir kimse içki içerek ölürse, tövbe etmeden ölürse Allah Celle Celaluhu ona taynetül habaldan içirecek. Sahabeler dedi ki ya Resulallah, taynetül habal nedir?
Bilmiyorlar, soruyorlar. Tayinetül habal. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, o dedi cehennemde bir tortudur. Aynı zift asfalt var ya, asfalt, zift, yağlı asfalt, onun gibi. Ama dedi zeytin tortusu gibi serttir. Cehennemliklerin pislikleri, kusmukları, leşleri, cerahatleri hepsi dedi o kazanın içine akar. İçki içerek ölene Allah Celle Celaluhu onu içirecek. Hadi bakalım. İşte biz bunu anlatacağız. Kardeşim içme, haramdır, bak çok beladır. Bak sen bu içkiyle ölürsen cehenneme girersin, imansız ölürsün. Çünkü bir insan içki içerken iman ondan çıkar. O anda ölürse Allah muhafaza imansız gider. Bir de ne var kardeşim, Allah Allah bir içkimiz var derse kafir olur. Daha ne diyeyim ya? İşte bunu anlatacağız. Bu yüzden en hayırlı ümmet olduk. Peygamber Efendimiz son peygamber. Başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu bunu bize emrediyor. Estaizu billah, bismillah. Ne dedik? Kuntum hayra ummetin uhrucet linnas. En hayırlı ümmet. En hayırlı ümmet. Peygamber Efendimizle beraber peygamberlik sonlandı. Bu ümmet peygamber mesleği yapıyor. Hani hepimiz gurur duyuyoruz değil mi? İşte ben baba mesleği yapıyorum. Ya adam babasının mesleği, helal olsun be. İşte bu emri bil maruf peygamber mesleğidir. Estaizu billah, bismillah. Vel tekun minkum ümmetun yed'ûne ilel hayri ve ye'murûne bil ma'rufi ve yenhevne anil munkar ve ulâike humul müflihun. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. İçinizde insanları hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten nehyeden bir zümre bulunsun. İşte onlar kurtuluşa ermiş olanlardır. Şimdi yaklaşık on beş yirmi dakikadır konuşuyorum. Kısa bir özet yapayım, çok kısa. Hazreti Musa dedi ki, Ya Rabbi bana her şeyin sevabını bildirdin ama dedi insanları sana çağırmanın sevabını bildirmedin. Dedi ki Allah Celle Celaluhu dedi ki ey Musa, her kelimene bir senelik ibadet sevabı. Bak on beş yirmi dakikadır konuşuyorum. Her kelimeye bir senelik ibadet. Bu hepiniz için göre, hepiniz için aynı. Mesela Ahmet Efendi, Mehmet Efendi diyor ki, Mehmet Efendi, bak Mehmet Efendi akşam namazı vakti geldi. Altı kelime. Altı senelik ibadet sevabı. Altı senelik namaz, oruç, zikir, hac, umre hesabı yazıyor. Mehmet Efendi akşam namazı vakti geldi. Altı kelime. Biz daha bunu yapamıyorsak sıkıntı bizde. Biz en hayırlı ümmetiz. İnsanları Allah'a çağıracağız. Burada sohbet varsa sohbete geleceğiz. Burada ben dedim ya, yabancı yok, hepimiz birbirimizin akrabasıyız, eşiz, dostuyuz. Burada Hoca Efendi Kur'an okuyor, herkes kapıda oturmuş. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. Cuma günü geldim buraya, Hoca Efendi Kur'an okuyor. İçeride beş kişi var, otuz kişi kapıda. Böyle bir şey olamaz. Olmamalı.
Hoca efendi kürsüye oturacak, cumaya yarım saat kala sohbet anlatacak. Bu cami dolması lazım arkadaşlar. Büyüklerim, Müslümanız, unutuyoruz. Ahiret hayatı var. O anda ölebiliriz. Ölüm ne zaman gelecek bilmiyoruz. Bak dün Mardin'de iki tane tırın freni patladı. yirmi kişi öldü. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Amin. Hangisi biliyordu öleceğini? Hangimiz biliyoruz öleceğimizi? Nasıl birazdan giderim, işte birazdan kalkarım, birazdan otururum diye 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 camiler boş kaldı. Hoca efendiler sohbet anlatamaz oldu. E ölüm sana kapıda gelse, camin ha şurada gelse, bir de kapıda gelse sen hesap et. Şurada ölen Allah Celle Celaluhu'nun evinde ölüyor. Ya Rabbinin evinde ölen cehenneme gider mi? Ben soruyorum size ya. Allah için konuşuyor. Allah için ikaz ediyoruz. Bugün herkes kendine söz versin. Ben bugün tövbe ediyorum, namaza başlıyorum. Namaz kılmayanların gideceği kuyu gayya kuyusu. O gayya kuyusu ki cehennem günde yedi kere Ya Rabbi gayya kuyusundan sana sığınıyorum diyor. Yanlış duymadınız. Namaz kılmayanların atılacağı kuyudan korkuyor cehennem. Diyor ki ya Rabbi bu gayya kuyusundan sana sığınırım. Günde yedi kere işte namaz kılmayanlar oraya gidecek. Hoca efendi bağırıyor Allahu Ekber, Allahu Ekber, hayyâle selâ, hayyâle felâ. Hoca demiyor ki haydin bana, haydin bana demiyor. Haydin namaza diyor, haydin kurtuluşa diyor. Kurtuluş burada, kurtuluş camide. Bunun haricinde kurtuluş yoktur. Allah için ikaz ediyor, Allah için uyarıyoruz. Başka maksadımız yok. Kimseden bir lira para istemiyoruz. Kimseden dua da beklemiyoruz. Allah için amel edin bize yeter. Şurada bir kişi namaza başlasa, bakın çok kısa bir örnek verip bitiriyorum. Şimdi buradan Ahmet Efendi namaza başladı, tövbe etti. Bak şimdi. Ahmet Efendi gitti, Mehmet Efendi'yi namaza başlattı. Mehmet Efendi'nin kıldığı her namazın aynısını sevabı Ahmet Efendi'ye de yazılıyor. Ondan eksilmeden. Hatta Mehmet Efendi yeni namaza başladı ya, yalap şalap kılıyor işte. Beceremiyor. O tam kılmış gibi ona yazılıyor. Ve ekstra, şimdi Ahmet Efendi Mehmet Efendi'yi başladı. O Mehmet Efendi oldu alim. Mehmet Efendi yüz bin kişiyi namaza başlattı. O yüz bin kişinin hepsinin sevabı ilk baştaki Ahmet Efendi yazılıyor. İlk başlatana. E bu iş böyle. İslam böyle bir şey. İşte bu yüzden namaz kılacağız, namaz kıldıracağız. Evimizde namaz olacak, evimizde Kur'an olacak. Ne dediğini anlayacağız. Bak hoca efendiler okudu, okudu, okudu. Maalesef çoğumuz anlamadı. İşte anlamamız lazım. Anlamadığımız için namaz kılmıyoruz. Anlamadığımız için dünya, dünya, dünya diyoruz. Rabbim Celle Celaluhu derdi ahiret olanlardan eylesin. Amin. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Bu sözü unutmayın.
Sözü de unutmayın. Bir kere aşk ile Allah derse lisan, dökülür cümle günah mislü hazan. İnsü cinler sevk olurlar ol sırattan karşıya. Yedi yerde sual vardır benzemez bu çarşıya. İlk sual iman, ikincisi namaz. Aklı olan bu cihanda bir vakit kaza komaz. Ne mutlu namazı böyle bilip kılanlara, ne yazık Mevlasını bilmeyen insanlara. Rabbim Celle Celaluhu Mevlasını bilenlerden etsin. Amin. Duamızı yapalım, bitirelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer rahimin ve ya hayran nasirin. Uzaktan yakından gelen kulların var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac, bir umre sevabı ver ya Rabbi. Amin. Sohbetimizi dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi. Evlerimizi namaz kılınan ev eyle. Evlerimizi oruç tutan ev eyle. Evlerimizi zikir çekilen ev eyle. Evlerimizi razı olduğun evler eyle. Hastalara şifa ver. Dertlere deva ver. Borçlara eda ver. İşsizlere hayırlı iş ver. Eşsizlere hayırlı eş ver. Keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik diye içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ordumuza güç ver, ordumuza kuvvet ver, ordumuzun başını ehli sünnet komutanına nasip eyle ya Rabbi. P K K, P Y D, FETÖ, DAEŞ bunları kahru perişan eyle ya Rabbi. Memleketimizde göz olanın gözünü çıkar, aklı olanın aklını al ya Rabbi. Ya Rabbi okunmuş olan Yasin-i Şerif ve Sure-i Celile'nin hasıl olan sevabı evvelen bizzat Fahri Kainat Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin aziz, pak, latif, temiz ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen kabul ele, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Hazreti Adem ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bunların arasında geçen tüm peygamberlerin ruhlarına, sahabenin, tabiinin, tebu tabiinin, ulemanın, fukahanın, şühedanın, muhaddisin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Sen kabul ele, vasıl eyle ya Rabbi. Bedir şehitlerinin, Uhud şehitlerinin, Hendek şehitlerinin, Çanakkale şehitlerinin, Afrin şehitlerinin, Celablus şehitlerinin, on beş Temmuz şehitlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Sen kabul ele, vasıl eyle ya Rabbi. Buraya gelmiş, el açmış Müslümanların geçmişlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Sen kabul ele, vasıl eyle ya Rabbi. Bu Mevlid-i Şerif'i düzenleyen, vesile olanların geçmişlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Sen kabul ele, vasıl eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kullin ecma'ine velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmel habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Vefat eden yakınlarımızın ruhuna buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyehu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçeyle, seyyiatlarını mahveyle, hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi kabirlerine göz alabilince genişlet Ya Rabbi. Kabirlerini cehennem çukurlarından bir çukur eyleme Ya Rabbi. Yarın bir gün biz de ölüp toprak altına kabre girdiğimiz zaman Ya Rabbi bize de kabir hayatını kolay eyle Ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kıymetli büyüklerim, hakkınızı helal edin. Bir istirham var. Dün bu Mevlid-i Şerif'in aynısı dün akşam yapıldı. Lakin yemekten sonra cemaatin yüzde yetmişi kayboldu. Allah rızası için bakın birazdan yemek yiyeceğiz. En azından o yemeğin şükrü olarak yatsı namazını şurada cemaatte kılın. Allah rızası için. Bir başlangıç olsun. Abdestinizi alın. Zor geliyorsa sadece farzanı alın. Farzanı da söyleyeyim. Yüzü yıkıyorsun. Yüzü güzelce yıka tamamını şöyle alttan. Kollarını ellerle beraber şuraya dört parmak geçsin. Bir de başını meset, ayaklarını yıka, bitti. Farz, farzlar bu kadar. Allah rızası için. Bak bir daha diyorum, yediğimiz yemeği şükrün yerine getirmek için bari namaz kılalım yatsıyı. Rabbim şimdiden kılacağımız namazları kabul etsin. Kıldığımız namazları kabul etsin. Tekabbelallah, barekallah ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha.